Nyam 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 nyam. Nyam nyam nyam. otuz bir. Ana! Bizim mekan lan. Öldür beladır bizim bizim bakan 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 derken. Oğlum ben öyle bir şey mi dedim? Yo, burnuna at burnuna benziyor o yüzden. Evet geldim. İlk adam zaten iki dakikada beyinsiz çıkmayı başarıyor nasıl olsa da. Neyse gidelim bakalım bizimkiler ne yapıyor? Acaba bizimkiler ne yapıyor? Dü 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 dü. Dü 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 dü. Abi, abi bir şey sorabilir miyim? Sor. Abi biz nerede yemek yiyoruz? Oğlum ben de bilmiyorum lan. Ehe. Ne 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 ne. Abi arkada çaldığınız müzik çok iyi ya. Türkü mü ne? Bana da söyleyin de öğretin. Ben de öğreteyim. Çok iyi müzik, çok iyi müzik. Ole ole çok iyi müzik. Tıpkı bir öncekiler gibi saf ve gerizekalılar. Uf, sonunda. Bakar mısın, bir şey soracağım. Sor oğlum, ismin neyse gerizekalısı. Oğlum ismim neyim lan benim harbiden yani. Buraya Enes Batur izlemeye mi geldik o oynamaya oynamaya mı? Adam ne dedi ben bu anlamadım. Galiba PewDiePie'de adam oynuyor o yüzden. Oğlum adamlar haklı da olabilir. En önemli. Oğlum bak. Buradaki tek salak onlar sanıyordum. Burada milyonlarca varmış, onu gördüm. Bir şey soracağım. Hadi bir daha sorun. Abi size basınca şut çakmış oluyor ya. Abi ilk bunu vurak tamam. Vurmak derken ne kastettiniz abi? Yok, adamların götüne şemsiye sokup açıyoruz onu demiştim. Süper cezaymış lan, ben de evde uygularım bak kaybedenlere. Evet arkadaşlar, yarın iş mal. Neden? Neden? Adam doğru söylüyor, yarınız mal. Neden? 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 Oğlum tek biriniz neden dese ol olmuyor mu? Oğlum hepiniz neden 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 diyorsunuz. Oğlum neden deme oranı yüzde elli oluyor, sonra bana kızıyorsunuz. Neden?
İlk bunu vursunlar, ben vazgeçtim. Vurmak derken kardeşim. Ha elinin götüne şemsiye sokup açıyorlar. Ne vurmayı ya? Adamlar hala işin ciddiyetini anlamadı. Abi. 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 Her gerizekalı babaannenin profil to- to- fotoğrafına tükürdüğüm ha. Ne oldu? Adam kesiyorlar işte, ben de bu oyuna katıldım, sonunda ge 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 yendim işte. Abi adam nasıl kesiyorlar bana da tarif etsene. Bak silah alıyorlar. Bak sende de var. Kendi kafana koy onu. Koydum abi. Sık sonra. Oyuncu yüz seksen altı nasıl elendi bilinmediği şekilde elendi. Salak mıdır nedir ya? Mal ya bu. Neyse. Hocam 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 bom bom hocam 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 hocam. Oğlum adam bana ulaşmak için engebeli parkur çekti. Neyse ne oldu söyle. Hocam bu para ödülü ne kadar? Ne yapacaksın? Yalayacağım da. Para ödülünü yalayacaksın. He. Oğlum götüne bunu şemsiye sokup açmayalım. Direkt içine böyle bandırmam. İyice sokmamız gerekiyor, sonra açalım. Tamam. Git güle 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 güle. Yeni dili keşfetti adam. Haksız saymayın. Evet yeni dili keşfetti. Evet, evet, yeni dili keşfetti adam. Evet. Oğlum ben buradaki tek gerizekalı bunlar sanıyordum. Gerçekten az önce dedim. Burada milyonlarca varmış zaten. Az önce dedim bak, az önce dedim. Dur adamın üstüne de basmayayım. Kayamam adama. Normalde ben öldüm lan. Evet beyler, lafı fazla uzatmadan ilk oyuna geçelim. Oğlum ilk oyuna geçmeden beş dakika geçti. Ben sizin fantazinize... İlk oyunumuz yeşil ışık kırmızı ışık. Herkes alanda beklesin lütfen, bakın sonra alan temizlenmesi, ee, götüre şemsiye sokup açtıklarımızın temizlenmesi falan var. Onlar da şey yaparız. Çak lan götünü çak. Evet. Beyler bakın durum ciddi. Şuradaki adamı görüyorsunuz mu? Bak şuradaki şuradaki bakın görürsünüz. Bak illa yakınlaştırmam lazım değil mi? Bak gördünüz. O adam kafasında hareket algılayıcı sensör otuz bir K White var. White ne lan? Ben de bilmiyorum ki. İlk geldiğimde White diyorlardı. White senin babandır. Oğlum şunu şimdi atar gider yapıyorsunuz ama. Var ya. Kendi halinize takılın lan. Ben ne olacağını hiçbir bok söylemeyeceğim bile. Ni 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 ni. Ni ni ni. Ni ni ni.
Evet. Beyler. Hareket etmeyin. Yoksa götünüze şemsiye açmıyorlar, vuruyorlar. İnanmadınız değil mi? Niye inanalım oğlum? Mal mıyız biz? Oğlum girince mal gibisiniz. Girmeyince öküz yavrusu gibisiniz lan. Ona şaşırıyorum lan ben. Onu nasıl becerebiliyorsunuz? Neyse beyler, başlıyor oyun. Oyun başlasın. Dünya senin gibi, senin gibi, senin. Kıpırdaşmayın oğlum bak. Dibime girdiniz, bana gireceğiniz az daha sıkışsanız. Abi ben ne yapayım ya? Oğlum bütün adamlar toplamışsınız, adamların üzerine basıyorsunuz. Daha ne bekliyorsunuz? Ben çıkın üzerimden salak bitler. Aa. Aa ben gideyim o zaman lan. Kaybettim o zaman gideyim değil mi? Püf. Aynen. Kapça. Oğlum adamını öldürdüler lan. Bilimsel araştırmalara mı göre adam ölürse ölmüş olur. Abla çok iyi bir bilgi verdin. Abla mı lan o? Ben nereden bileyim lan? Oğlum sen kız mısın erkek misin onu söyle. Beyin olduğuna göre. Oğlum beyin zaten gözlüğüne benziyor. Doğru, mantıklı. Dünya geçiyor, rüzgar esiyor. Akşam bahar olursa beni arıyor. Ben hala oyunu anlamadım ama. Ve gideceğiz galiba. Lan şarkı bitti, bitti. Az önce adamın gözü önünde adam öldürdüler. Adam hala ne oluyor derdinde lan. Rüzgar geçiyor, biraz daha esiyor. Görsen beni tavada tavuk pişiriyor. Oo başalan. Yarısı mal lan bunların. Harbiden yarısı mal. Abi, abi, abi. Ölmüş. Her zaman korkuyor, bizi her zaman bekliyor. Akşam çiçek olursa beni her zaman arıyor. Arıyor kim? Sana benzeyen birisi. Oh yeah. Başlatın. Avusturya maçını, görsen de avcını, görsen görsen papçını, onarım ben papçımı. Papçı ne lan?
Evet, P U B G ne lan diyen dingili elediler. Sucuklu sucuklu yumurta, pekmezli pekmezli yumurta, beni bekleme akşama lütfen. Geçin alalım bacını. Ay, Beye geçin. Dünya geçiyor. Her zaman geçiyor. Hocam diğer dışarıda kalanlar ne olacak?